Girişimcinin yönetim becerisinin yetersiz kaldığı bir durumda bu konuyu nasıl ele alıyorsunuz?
Tabii girişimci ilk etapta bir teoriden yola çıkıyor ve o teoriyi bir şekilde yatırımcı adaylarına inandırıyor ama yolda işler aslında her zaman yolunda gitmeyebilir ve dere geçerken de at değiştirilebilir. Girişimcinin yönetimsel becerileri o artık kendini mutfakta gösterecektir. Oldu da anlattığı hikayeyi performansıyla destekleyemedi. O zaman yani ben şahsen her zaman gerçekçi olma taraftarıyım. Yani o girişimciye sonuna kadar kayıtsız şartsız destek olup beraber battık ama biz girişimcimize güvendik diye bir bakış açısına sahip değilim. Zaten mutfakta olmayı tercih eden bir yapıda olduğum için eğer işler yolunda gitmiyorsa o noktayı tespit etmeye gayret ederim ve birebir direkt konuşup girişimciye orada bir co-founder desteğiyle veyahut da aksayan noktada bir yönetici, idareci takviyesiyle o açığı kapatmaya gayret ederim. Yani şeyde girişimcinin bir şekilde fikrinin dışına çıkarılması da en son aşamadır.